16. ülkem olan Yunanistan'ın başkenti Atina'ya gidiyoruz. Uçaktan iner inmez otobüs bileti aldım ve şehir merkezine gittim. Bunun için 5,5 euro ödedim. Şehir merkezine ortalama 45 dakika sürüyor. Ardından bir kahvaltı yapmaya listemde olan Brunch Factory'ye geldim. Burayı size tavsiye ederim. Çok lezzetliydi. Zaten şu görselle biraz olsun canınız <laughs> çekmiştir. Ardından daha odama yerleşmeden alışveriş yapmaya gittim. Kendime güzel bir çanta aldım. Kutu açılımı birlikte yapacağız. Ve sonunda odama yerleşiyorum. Bir ay önce Airbnb'de bulmuştum bu evi. Hem çok merkezi alışveriş caddesi üstünde bulunuyor hem de içinin dekoru çok güzel gelmişti. Gerçekten fotoğraftakilerden daha iyi. Konaklamamı tamamladıktan sonra sizlerle buranın bağlantısını paylaşacağım. Öne çıkanlara da eklerim Atina kısmına. Daha sonra sokak lezzeti olan meşhur bir tavuk dönerci varmış. Buraya geldim, denedim. Gerçekten de çok haklılar meşhur olmakta. İçindeki sosu, salatası mükemmeldi. Artık devamı ikinci partta. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.